Kızım şimdi biz ne diyelim, belediye ne, biz bir şey söylesek orada onlar yapıyor. Bizim hani onlardan talebimiz ne olabilir?
Bir vatandaş olarak beklediğimiz neler var?
Ama biz ne bekleyelim ben bilemem ki şimdi. Benim ben yaşım olmuş yetmiş. Gençler olsa gençlerin iş ister, aş ister, eş ister. Biz ne isteyelim yani? İşin doğrusu bu.
Memnun muyuz yani?
Ya biz hayatımızdan memnunuz yani.
Siz hangi belediye bakıyor oturduğumuz yere?
Aynı aynı Hacı abinin dediği. Büyükşehir bakıyor. Paşa burası böyle olmaması gerekli. Neden diyeceksin? Bütün milletin kafası sağa solu kırılıyor. Dün mesela bir tane vatandaşın biri kafa delindi götürdüler. Ondan sonra mesela bir bayan gene aynı. Buraya mesela bu kaldırımı bunlardan yapılsaydı daha iyi olurdu. Kaldırımı geniş yapmak önemli değil. Biraz daha yolu geniş yapabilirdin. Araba rahat dönebilirdi. Mesela şurada dönülmüyor yani.